Kanser tanısı almak e, nasıl bir psikolojidir? E, ve insanda neleri değiştirir?
Hı hı.
Belki biraz onlardan konuşmanın zamanı geldi.
Hı hı. Kanser tanısı aldığı zaman aslında kişi tanıyı aldığı andan itibaren artık gerçekten hiçbir şey eskisi gibi tam olarak olmuyor.
Hı hı.
Ç- e, be- beden alanı etkileniyor. Önce kaybı burada aslında belki ikiye ayırabiliriz. Bir, e, hani bedeninde meydana gelen e, bir takım kayıplar var. Bu eğer ki atıyorum meme kanseri ise tabii ki saçla ilgili kayıp, belki e, meme, meme ile ilgili bir takım değişiklikler, e, atıyorum adet görememe, eğer anne sahibi olacaksa bunların ertelenmesi, hani e, bedensel birçok kayıp beraberinde gelir.
Hı hı. Hı. Hı hı. Evet.
Bir de aslında burada kayıpla birlikte algısal bir kayıp da başlar. Ee, eskisi gibi değilim. Eskiden çocuklarıma yemeklerimi ben yapardım, kocamı ben karşılardım, ee, alışverişi ben yapardım, işime ben gider gelirdim.
Hı hı. Hı.
Ama mesela böyle bir e, tanı aldığında bir de bir bakarsınız evde birçok kişi var ve her rolü üstlenen bir aile bireyi var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ve o yüzden de kişinin dünyasında birçok şey birden değişmiş oluyor. Ee, bu da beraberinde tabii ki kuvvetli ve yoğun duyguları da getiriyor.
Hı hı.
Öfkeyi getiriyor, üzüntüyü getiriyor, e, kaygıyı daha fazla getiriyor. Beraberinde çok daha yoğun ve yüklü duygular getiriyor.